Beyrut'taki patlamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben haberlerden duyabildiğim kadarıyla biliyorum. Henüz daha netleşmedi bildiğim kadarıyla. Amerikan başkanı bunun bir saldırı olduğunu söyledi. Bir istihbarata mı dayandı yoksa siyaseten mi böyle konuşuyor bilemiyorum. Ancak böyle bir patlamanın saldırı olmadan olacağını zannetmiyorum. Büyük bir intikam anlayışıyla yapıldığını zannediyorum. Bir gözdağı vermek amaçlı olduğunu zannediyorum. İsrail'in yapmış olduğu açıklamalar da bu patlamadan memnun olduğunu göstermektedir. Havai fişek gösterisi izledik dediler. Bu manada bazı sözler sarf ettiler, alay ettiler, sevindiklerini ifade ettiler. Tüm dünya tarafından kınanması gereken cümleler sarf ettiler. Ne mal olduklarını bir kez daha gösterdiler ve bu saldırının arkasında olma ihtimallerinin yüksek olduğunu göstermiş oldular. İsrail, Lübnan devletinden ziyade oradaki Hizbullah'tan korkmaktadır. Lübnan Hizbullah'ından. Lübnan Hizbullah'ı da hem Suriye devleti hem de İran devleti tarafından desteklenmektedir. Türkiye için Kıbrıs neyse Suriye için de Lübnan o. İran için Lübnan o. O yüzden oradaki örgütün gücü gayet yüksektir. Çünkü iki devlet tarafından desteklenmektedir. Hem eğitilmektedir, hem silahlandırılmaktadır. Her türlü ihtiyaçları karşılanmaktadır. Kıbrıs'ın Türkiye tarafından finanse edilmesi gibi yani. Bu Hizbullah'a bir gözdağı maksadıyla olmuş gibi görünüyor. Hem Hizbullah'a hem Lübnan devletine hem de İran'a. Ancak o kadar amonyum nitratın orada bulunması ne kadar mantıklıydı. Boğazımızdan, İstanbul Boğazı'ndan geçerek oraya gitmiş. Boğazdayken böyle bir patlama olsaydı ne olacaktı? O da ayrıca düşünülmesi gerekir. Bu tür yüklü gemilerin boğazlardan ya geçirilmemesi ya geçirilirken çok özel önlemler alınarak geçirilmesi icap eder. Bakın nasıl bir patlama meydana geldi. İşte o gemiden indirilmiş olan amonyum nitratın patlamasıyla o patlama meydana geldi. Yani Türk yetkililerin o gemiyi boğazdan geçirirken ne kadar önlem aldıklarını bilmiyorum ama eğer ciddi önlemler almadılarsa çok büyük bir hata yaptıkları meydanda. Ve o kadar patlamaya hazır bir madde bu. Sonuçta bizim şeker gübresinde olan amonyum nitrat sanıyorum. Burada da mesela bazı örgütler bunu kullanarak, şeker gübresi dediğimiz gübreyi kullanarak yüzlerce kiloluk hatta tonluk bombalar yapmaktadırlar. Mesela Doğu ve Güneydoğu'da bazı askeri araçların geçişi esnasında patlatılan patlayıcılar bunlardan yapılıyor. Bir ton ağırlığında, nasılsa gübre çok satılıyor her tarafta. Onu patlatacak bir mekanizma yaptıkları zaman, yani onda o potansiyel var. Önemli olan onu patlatacak mekanizmayı hazırlamak. O mekanizma hazırlandığında, onu patlatacak patlatıcı yapıldığında, hazırlandığında o zaman amonyum nitrat bomba gibi patlamaktadır. Bu kadar tehlikeli, yani bir taraftan tehlikesiz bir madde, bütün çiftçilerimizin kullandığı gübre. Ama diğer taraftan bomba yapma maksadıyla da kullanılabilen bir madde. Bu kadar patlama ihtimali olan bir Maddenin böyle bir arada olması ne kadar mantıklıdır? Bunların arasında mesafelerin olması gerekirdi. Yani birisi patlasa diğerlerini patlatmamalıydı. Cephanelikler böyle yapılıyor ekseriyetle. Aralarında mesafe oluyor. Biri patlasa bile diğeri patlamaz. Bu nasıl olmuşsa böyle bir arada saçma sapan bir şekilde depolanmış. Demek ki onun orada olduğunu da bilenler biliyormuş ve onun nasıl patlatılacağını da biliyorlar. Büyük ihtimalle ya içeriden patlattılar ya da belki kameralarda görünmeyen bir füzeyle patlatılmış olabilir. Yani bunun bir gözdağı olduğunu zannediyorum. Ama konu henüz çok açık değil. Açığa çıktığında belki eğer tahmin ettiğim gibi ise Lübnan ve Lübnan Hizbullah'ı ve İran bunlar bir misillemede bulunabilirler. Eğer bunu yapan İsrail ise özellikle. Belki de tahrik ediyorlar. Trump'ın yaptığı açıklama bu bir saldırıdır açıklaması aslında tahrik etmek ister gibi. Yani siz de karşılık verin der gibi bir şey. Bahane arıyorlar gibi, saldırmak için sanki bir bahane arıyorlar. Şu anda güçlü oldukları için hata yapılırsa, bir saldırı yapılırsa bütün güçleriyle büyük bir saldırıya geçmeleri mümkün olabilecek. Hem Lübnan'a, hem Suriye'ye, hem İran'a. Belki de onu planlıyorlar. O yüzden de bu bir saldırıdır diye açıklama yapıp tahrik etmek istiyor. Ve siz de karşı saldırıda bulunun demek istiyor olabilirler. Henüz erken yani bu hususta konuşmak için biraz daha bir şeylerin ortaya çıkması lazım. Benim yani ilk aklıma gelen bunlar.